Merhaba Koç burçları. Sizinle alakalı genel bir aşk açılımı yaptım. Haziran ayını niyet ederek. Ee, kartlarımızın sol tarafını karşı taraf için, sağ tarafını sizin için, ortadaki kartlar ise merkez ortak enerjiyle alakalı oldu ve son iki kart olarak tavsiye kartı seçtim. Ee, açılımımız geçmiş, güncel ve gelecek zaman şeklinde gidecek. Ortalama olarak Ee, örnekler üzerinden giderek anlatacağım. Her birinizi bir yerden yakalayabilmek için. Şimdi başlıyorum. Ee, şöyle karşı taraf için geçmiş zamanda sevgili Koç burçları, yeni bir ilişki adayı olabilir. Bir şeyler hissettiğiniz, yeni konuşmaya başladığınız, ee, yeni flörtleşmeye başladığınız veyahut mevcut bir ilişkiniz varsa bununla ilgili ilişkiyi bir üst adıma çıkarmak, işte e, örnek veriyorum daha ciddi bir aşamaya çıkarmak veya işte söz, nişan vesaire gibi bir durum, karşı tarafla ilgili böyle bir karşılıklı enerji e, yaşamış olabilirsiniz. O da size yönelik bir adım atmış olabilir. Dediğim gibi eğer hiç başlamamış bir ilişki ise e, bununla ilgili yeni adımlar atılmış olabilir veya bir ilişki varsa karşı taraf sizin bununla ilgili daha ciddi bir şekilde yaklaşmış olabilir. Sizin enerjinize bakacak olursak Dünya kartı, Büyük Arkana kartı bu arada. E, şöyle bir şey söyleyebilirim. Siz de bu ilişki için belli bir mücadele etmişsiniz, belli bir e, uğraş, belli bir işte nasıl söyleyebilirim, belli bir çaba göstermişsiniz ve hala çaba göstermeye devam ediyorsunuz. Hoşlandığınız biri varsa bunu dediğim gibi bir üst aşamaya çıkarmak veya mevcut ilişkinizle ilgili e, daha ciddi bir boyuta vardırmakla ilgili sizin de e, nihayetinde buna yönelik adımlarınız olmuş karşı tarafa karşı. Veyahut dediğim gibi hani e, çok yeni bir şeyse işte atıyorum bir mesajlaşma, işte bir telefon görüşmeleri, yüz yüze görüşme vesaire vesaire şeklinde yorumlayabilirsiniz. Merkezi ortak enerjinize baktığımda tılsım ası ve kupa ikilisi kartı karşı tarafla e, iki yani iki tarafta e, birbirine karşı aşk, e, sevgi dolu, mutlu dolu, huzur dolu bir başlanga, başlangıç yapma veya e, bunu daha bir ciddi boyuta karşılıklı olarak daha ciddi bir boyuta, daha güzel bir boyuta taşıma isteği söz konusu olmuş. Hani dediğim gibi bir ilişkiniz varsa bununla ilgili e, örnek veriyorum, hani zaten e, güzel bir ilişkiniz vardır. Bununla ilgili e, daha işte atıyorum söz, nişan, evlilik vesaire bu gibi konular gündeme gelmiş olabilir. Evliyseniz ilişkinizle ilgili işte e, nasıl söyleyebilirim?
daha böyle mutluluk verici anlar yaşanmış olabilir. Genel olarak söyleyeceğim bu. Şimdi şöyle, dediğim gibi senaryolar üzerinden <laughs> olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Şu anki zamanda karşınızdaki kişi İmparator ve Kılıç Beşlisi kartı. Size karşı olan sergilediği durumda biraz daha temkinli hareket etmek, biraz daha e, belki de stratejik, anlatabiliyor muyum? Daha böyle işte kendinden emin adımlarla, biraz daha olgun bir enerjiyle hareket etmek istediğini görüyorum. Sizin ona karşı olan enerjinizde ise bakın İmparator karşı taraf, İmparatoriçe sizin kartınız. Siz de aynı şekilde belki bir şeyler işte hızlı gitti, hızlı ilerledi, bir takım karşılıklı hisler vesaire bunlar söz konusu. Ee, yalnız siz bir takım durumla, yani belki buna bağlantılı bir durum ama ee, en nihayetinde güncel durumda biraz daha düşünüp, biraz daha düşünüp taşınıp, dediğim gibi daha temkinli, işte ee, daha kendinden emin, kendinden daha emin, daha olgun enerjiler, enerjilerle. Aslına bakarsanız her iki tarafta da bu durum söz konusu. Siz de biraz daha düşünüp, biraz daha taşınıp, kendi iç dünyanızda bunun mukayesesini edip ona yönelik bir e, potansiyel durumda olduğunuzu söyleyebilirim. İkinizin merkezi enerjisine baktığımda kılıç ası kartı ve değnek üçlüsü kartı biraz şu an e, ilişki e, durağan, daha stabil hareket ediyor olabilir. Evet, karşılıklı hisler söz konusu, karşılıklı hoşlanma veya işte karşılıklı bir aşk söz konusu. Ama daha belki de durağan, daha düşünüp taşınıp, daha böyle işte hani bir önümüze bakalım, bir ne olup ne bittiğini görelim. İşte e, yani bu ilişkiye yönelik e, daha belki de bazı şeyleri daha nasıl iyileştirebiliriz'e yönelik e, bir enerji içer, içerisinde olduğunuzu düşünüyorum ben. Gelecek zamanla ilgili e, karşınızdaki kişiye baktığımda şöyle bir enerji de olabilir. Dediğim gibi bu kartlara da bağlı olarak biraz kaygı bozuklukları, biraz daha melankoli. Evet, ben işte Koç burcuna karşı bir şeyler hissediyorum. Onun da bana karşı bir şeyler hissettiğini e, biliyorum. Ama bunu daha e, temkinli adım, adımlarla, daha güzel, işte atıyorum bir adım atılması gerekiyorsa, örnek veriyorum karşı taraftan bir mesaj bekliyorsunuz, bir arama bekliyorsunuz veya işte atıyorum ilişkinin boyut atlaması ile ilgili beklenilen şeyler var. Bununla ilgili biraz kaygı bozuklukları yaşıyor olabilir diye düşünüyorum gelecek zamanda. Belki e, bir adım atılacaksa bunu daha temkinli, daha yavaş e, harekete geçerek yapabilir. E, Sizinle ilgili de şunu söyleyebilirim. Aynı e, durum aslında sizde de, bakın ikisi de kılıç kartı. Siz, sizde de e, onda da kılıç kartı çıkmış. Şöyle bir şey söyleyebilirim. E, sizde de biraz kaygı bozuklukları, biraz işte düşünme süreci, sizde de bir melankoli ama siz bir şeyleri başlatmak istiyorsunuz. Bir adım atmak istiyorsunuz. Büyücü kartı, büyük arkana kartı gene. E, yani bununla ilgili, bu ilişkinin iyileşmesiyle ilgili yavaş, temkinli, kendine inanan, kendine güvenen ee, ama en nihayetinde bir şeylerin e, tatlı sonuca bağlanmasıyla ilgili diyelim, e, bir adım atmaya yönelik durumunuz olabilecek diye düşünüyorum. Merkezi ortak enerjinize baktığımda Aşıklar kartı, Büyük Arkana, Asılan Adam kartı, Büyük Arkana kartı. Şöyle söyleyebilirim. Şöyle, <clears throat> şöyle düşünün. İkinizin de karşı tarafında sizin de birbirinize kalan olan hisleri mevcut. Birbirinize olan aşkınız, tutkunuz, her iki, her ikinizde de böyle bir durum mevcut. Ama her iki tarafta belli bir dönem daha stabil bir enerjide devam edebilir. Biraz daha düşünen, biraz daha işte belki bu yaşadığı kaygılardan dolayı nasıl oldurabilirim veya işte ee, nasıl bir adım atmalıyım, ne yaparsam daha iyi olabilir vesaire vesaire. Senaryonuza göre değişebilir. Ee, bununla ilgili biraz daha düşünerek e, kendinden emin, temkinli adımlarda hareket edecek ama sonucunda güzel, e, hani zafer dolu, mutluluk verici bir başlangıç da yaşayabileceğinizi söyleyebilirim. Ama bununla ilgili şu an gelecek durumda ikiniz de bir e, durağan enerjide olabilirsiniz. Biraz düşünen, biraz taşınan bir enerjide olabilirsiniz. Peki Tarot'un size tavsiyesi ne? Kule kartı ve Kılıç Şövalyesi kartı. Arkadaşlar şöyle. Şimdi ee, bunu bir erkek için yorumlayacaksak ee, karşı tarafa bir adım atılması gerekiyorsa at. Bir şeyler başlatılması gerekiyorsa başlat. Ee, örnek veriyorum, ilişkinin boyut atlaması gerekiyorsa ve bununla ilgili bir e, başlangıç yap, yapılması gerekiyorsa bununla ilgili adım at, savaşmaya, mücadele etmeye devam et. Yeni bir başlangıç yap diyor kartlar size. Eğer ki e, bunu dinleyen bir kadınsa e, şöyle söyleyebilirim. Karşı taraftan size bu yönde bir e, teklif gelirse bu yeni başlangıcı kabul edebilirsin diyor. Ama bunu çok uzatma. Hani bu düşünme sürecini, bakın bu düşünme sürecini her iki senaryo için de söylüyorum. Çok uzatmamanız gerektiğini söylüyor. Ee, bununla ilgili bir kart seçeceğim şu an. Kılıç Şövalyesi ve Kule için bir kart seçeceğim.
Değnek kralı. Dediğim gibi arkadaşlar, İlişkiyle ilgili bir adım atılması gerekiyorsa kendinize güvenen, kendinize inanan bir şekilde bu adımı çok da geciktirmeden atmanızı öneriyorum. Ee, bu süreci çok uzatmamanızı öneriyorum. Yani asılan adam kartta da dediği gibi belki bir düşünme sürecinden geçsek, geçeceksiniz ama bir şeyler e, için bir başlangıç yapılması gerekiyorsa, bununla ilgili bir adım atılması gerekiyorsa bu adımı atmanızı tavsiye ediyor. Yani bir başlangıç, belki bir üst aşamaya çıkarma, belki bir şeylerin bitmesi, sonlanması senaryolara göre değişebilir tabii ki. Ee, bugünlük açılım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.